Merhaba. Metin Bey'le birinci seansımı gerçekleştirdim. Ee, seans öncesinde yaşadığım sıkıntıları, önceden nasıldım, neler hissediyordum, ee, kendisiyle bunu paylaşmıştım zaten ve, e, bir telefon görüşmesiyle bile çok, e, farklı değişimler olduğunu da, e, kendisiyle paylaşmıştım. E, seansı gerçekleştirdiğimizde, e, seans sırasında gerçekten çok farklı şeyler hissettim. E, vücudumdaki, e, bütün o akışı, bütün enerji akışını gerçekten her zerreme kadar hissettim. E, bu ilginçti gerçekten. E, ve arınma sırasında, e, kendimde, bedenimde, e, engel olamadığım böyle hani, e, iniş çıkışlar, e, öyle bir titremeler vesaire olmuştu. E, seans bitiminde bir gün sonra falan kendimi, e, acayip başka hissettim. E, o yirmi dört saatlik arada, e, böyle bedenim kendini toparlamaya çalışıyordu. E, böyle biraz, e, ambale gibiydim ama hakikaten onlar, e, onların açıklamasını yaptı zaten Metin Bey. E, arındığımı, e, bunu toparlayacağını, enerjinin çalışmaya devam ettiğini söyledi. E, ve yirmi dört saat geçtikten sonra, e, içim içime sığmıyordu. <laughs> Çok kıpır kıpırdım. E, çok değişikti. Haki-, hakikaten çok değişikti. E, içsel olarak hissettiğim şeyi tarif edemiyorum. Edemiyorum yani. <laughs> Bunu kelimelere dökemiyorum. E, ve, e, hep söylüyordu gerçekten mucizelerden, e, mucize olacak diye. E, bu başka bir enerji diye. E, gerçekten, e, öyleydi. Yani bir şey üzerimden kalktı gitti ve böyle, e, hakikaten üzerimden böyle toprak atılmış ve, e, yeni bir şey. Yeni, yeni değil aslında. Var olan şey çıkıyordu. Bunu hisse-, hissettim gerçekten. E, bu biraz yaşanınca <laughs> anlaşılacak bir şey. <laughs> E, ve, e, şöyle de ilginç bir olay oldu. E, Bunu Metin Bey'le de paylaşmıştım ve sadece bir telefon görüşmesinden sonra, e, onunla konuşmadan önce işte çok kötü bir haldeyken işte konuştuktan sonra, e, çok daha farklı, hiçbir şey olmamış gibi, e, kendime gelmiştim ve bir motivasyonla, bir gazla, e, iyi halle daha doğrusu ben ötelediğim bir iş başvurusunu yapmıştım. Genellikle alanımda yaptığım çok fazla iş başvurusu vardı ve genelde geri dönüş alamıyordum. Ve seans sonrası bir gün, bir iki gün sonraydı. E, geri dönüş aldım. E, bu çok, e, <laughs> benim için imkansız bir şeydi. İlk defa böyle bir şey yaşadım. E, genelde çünkü bana geri dönüş sağlanmıyordu. E, ve gerçekten o enerjinin, e, verdiği bir şey olduğunu anladım. E, çok daha farklı hissediyorum. Ama gerçekten bunu, e, kelimelerle <laughs> anlatabilmem çok zor. Kendimi çok iyi hissediyorum. Daha bütün hissediyorum ve beynim daha berrak diyebilirim. Ee, sisli beynimin gittiğinin farkındayım.